Türkiye'ye geldiğimden beri ne yaptım? Köpeğimi yüzdürdüm. Sen yüzmeyi çok mu seviyorsun? Hı hı. <laughs> İhtiyar düştü. Ya. Hadi. Hadi aferin. <laughs> Açılamadın mı? Ne oldu? Ne? <laughs> Pamuk. Ailecek restoranlara gittik. Babam şarap içip dans etti.
Aynen bu şarkı, bu şarkıydı değil mi o gün? Ha.
<laughs>
Buydu buydu bir dakika.
Arkadaşlarımla denize gittim. Takla atmaya çalıştım. Sırt üstü düştüm. Neden denize atmadın?
Yaşlıyım.
Vlogluk bir şey yap. Şuraya çıkıp takla at. Yok. Yok. Umut'a aim assist'i gösterdim konsolda. Umut controller'la Apex oynuyor. İlk maçı değil ama üçüncü maçı mı ne? Teammate gitti. Hadi aim assist. Hadi aim assist. Aha. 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 Aim assist. Arkadaşıma yirmi dolar önerdim gece üçte denize atlaması için.
Öldürmem.
Vereceğim, vereceğim.
Arabada havlu var. Çıkarayım mı havlu?
yirmi frank işte.
Hiç adil değil ama.
Nasıl değil, ne istiyorsun?
Çıkarayım mı havlu?
Ya bozdurayım yarısı senin ya.
Tamam al bak adam.
Ayıp ediyorsun
Bekle, ben havlu getiriyorum.
İkiniz de mi atlıyorsunuz?
Neden?
Ama oğlum o. yirmi franka ona yirmi bana yirmi ben de atlarım.
İyi iki yüz, iki yüz, iki yüz.
yüz lira.
yüz lira ve atlıyorsun.
yüz lira atlayayım mı? Cidden yirmi frank verdin mi sen?
yirmi frank elinde şu an.
Abi neden?
Bu reel mi?
Evet real.
Abi neden?
Atlaması için.
E ben ben neden geçen yıl daha ucuz atladım?
Ben yoktum bile.
Sen kaça atladın?
He?
Sen kaça atladın? Benden çıktı bir de o para.
elliye atladım ben geçen. Abi onda bir de battaniye var. Bende bunlar yok.
Vardı be, ağlama ya. Ne kadar ağlıyor.
Atlıyor mu atlamıyor mu yirmi franka?
Atlamıyorsa atlayacak var bak.
Atlıyorum.
seksen altı lira birader, kim kime veriyor durduk yere? yirmi frank verdi abi.
Bu yirmi frankımı çalanı görürsem.
Geçen yıl elli liraya ben atladım. Böyle bir şey mi var abi ya? Adamda hizmette sınır yok ya.
Bir şey...
Gidiyor yirmi franka atlıyor bu. <laughs> Niko da atlayacaktı.
Ya fake değil mi o para ya?
Yeminle gerçek.
Atla.
yirmi, yirmi frank. yirmi frank.
yirmi frank.
Bu ne soğuk lan?
Ne kadar soğuk. Bu ne soğuk? <laughs> Son olarak kardeşim mezun oldu.